Ben Selahattin Taşkın, Nevşehir Gülşehir ilçesi Karacaşar kasabasında 1959 doğumluyum. İlk öğrenimimi Karacaşar İlkokulu'nda, ortaokulu Gülşehir Ortaokulu'nda, liseyi de Nevşehir Endüstri Meslek Lisesi'nde 1976 yılında bitirdim. Eski adı Erkek Teknik Yüksek Öğretmen Okulu olan, şimdiki ismi Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi'nde 79 yılında eğitim öğretime başladım. 82 yılında Kars Merkez Gazi Ahmet Muhtar Paşa Endüstri Meslek Lisesi'ne Metal İşleri Bölümü öğretmen olarak atandım. 6 yıl Kars'ta bölüm şefi olarak görev yaptıktan sonra 88 yılı Ekim ayında Mucur Endüstri Meslek Lisesi'ne yine metal işleri öğretmeni olarak atandım. 2 ay sonra da aynı okulda idareci olarak göreve başladım. 92 yılında aynı okulda okul müdürlüğüne baktım. Müdür baş yardımcılığı, teknik müdür yardımcılığı gibi 9 yıl idarecilik görevinden sonra 97 yılında mezun olduğum liseye Nevşehir Endüstri Meslek Lisesi'ne tekrar Metal İşleri Bölümü öğretmeni olarak atandım. Nevşehir Endüstri Meslek Lisesi'nde de 6 yıl görev yaptıktan sonra idareci olarak 2004 yılında tekrar göreve başladım. 2014 yılına kadar Nevşehir Endüstri Meslek Lisesi'nde idarecilik görevini yaptıktan sonra rotasyondan dolayı Nevşehir Turizm Meslek Lisesi'ne idareci olarak görevlendirildim. Bir yılda orada idareci olarak görevini yaptıktan sonra 2015 yılında Nevşehir Mesleki Eğitim Merkezi'ne Metal İşleri Bölümü öğretmen olarak atandım ve o günden bugüne aynı okulda metal işleri öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Şimdiki zamana göre bizim öğrencilik yıllarımız sıkıntılıydı haliyle. Mesela ortaokulu Gülşehir'de okuduk. Orta birinci sınıfta ben tek bir göz odada yalnız başıma orta birinci sınıf eğitimimi o şekilde tamamladım. Orta 2 ve 3. sınıflarda ise Karacaşar'dan Gülşehir'e 6 kilometre yolu sabah yayan gidip akşam yayan dönerek o şekilde okuduk. Lise öğrenimimize yine burada Nevşehir'de bir göz odada yalnız başımıza her işimizi kendimiz yaparak o şekilde okuduk. O yılların şartları buydu. Birçok arkadaşımız aynı benim şartlarımda okuyordu. Öğretmenlik hayalim orta ikinci sınıfta sosyal bilgiler öğretmenimiz vardı. Tarih öğretmenimiz. Yani onun tarih dersini anlatışından çok etkilendiğim için tarih öğretmeni olmayı çok istemişimdir. Daha sonra Nevşehir Endüstri Meslek Lisesi'nde öğrenim hayatımıza başlayınca meslek öğretmenlerimizin yönlendirmesi, teşviki ile teknik öğretmen olmaya heveslendik. Üniversite sınav puanım diğer öğretmenlik puanlarına yettiği halde ille teknik öğretmen olacağız diye 2,5 yıl ara verdim. Ve sonuçta teknik öğretmen olduk. Yani her öğretmenimin katkısı olmuştur ama hayatımı değiştirecek katkı hatırlamıyorum. Ama hepsinin bir katkısı olmuştur illaki. Meslekte ilk günüm Kars'ta ben 6 Aralık 82'de öğretmenlik için okula başvurduğumda evraklarımı aldım. Oradan beni Milli Eğitim'e gönderdiler.
Milli Eğitim'e giderken tepenin üstünden valiliğe giden yolda giderken aşağıda düz bir arazi var. Üzerinde çocuklar top oynuyor. Fakat arazinin üzerinde köprü var. Bu köprünün burada ne işi var diye kendi kendime sordum. O köprünün ne işe yaradığını bahar gelince anladım. 6 Aralık'ta Kars çayı buz tutmuştu. Üzerinde öğrenciler top oynuyordu. Okulda yine o yıl kalorifer kazanlarını ihaleye vermişler. O da yetişmediği için sınıflara sobalar kurulmuştu. Yani Kars'ta iklim olarak hele ki o yıllarda çok soğuk. Eksi 30'ları 40'ları buluyordu. Yani ben öğrenciler misal yazılı yaparken çocukların parmakları tutmadığı için sırayla sobanın başına ısınmaları için alıyordum. Çoğu zaman atölye eğitiminde elimizi karla yıkıyorduk. Şimdi yine öyle midir bilmiyorum ama o yıllarda Kars'a sabahlar bir saat su verilir. Herkes suyunu alır, ertesi günü bekler. Dolayısıyla su sıkıntısı olduğundan kış boyu çoğu zaman elimizi de karla yıkıyorduk. Soğuk bir otel odası, koridorda bir soba, odalarda da soba yok. Tek başıma, haliyle tanımadığınız bir çevre. Daha sonra üniversiteden aynı dönem arkadaşlarım da aynı okulda göreve başlamış. Okul açıldıktan sonra ben cuma günü okula başvurdum. Haliyle cuma akşamı kimseyi tanımadan otele geçtik. Pazartesi işte diğer arkadaşlarla falan buluştuk. Çevreyi o şekilde genişlettik. Hayır, kesinlikle. Çünkü o seviyeye gelene kadar çok sıkıntılar çektik. Yani öğretmenlik görevine başlamışız. Bir sürü sıkıntı çekmişsin. Ondan sonra öyle ufacık bir şeyde hemen vazgeçip dönecek bir yapım yok benim. Mum gibi ya. Kendisi etrafına ışık verir ama her geçen saniyede kendisi eksilir. Ama iyi bir meslek şöyle. Geri dönüşleri aldığınız zaman, mezun ettiğiniz öğrencilerin iyi bir yerlere geldiğinde, başarılı kişiler olduğunda, onları gördüğünüz zaman veya o öğrencilerin geri dönüşlerinde işte sizin sayenizde buralardayım gibi sözleri çektiğiniz tüm sıkıntıları size unutturuyor. Yani en büyük bahtiyarlık bu bence. 20 Şubat son tarih. 20 Şubat'tan sonra mecburen emekli oluyoruz yaş haddinden. Yo, ben yorulmaktan şey yapmam yani çalışmaktan hiçbir zaman yılmadım. Yorulmak demeyelim de haliyle fiziken insan biraz yaşlanıyor, yıpranıyor. Onun haricinde hiçbir zaman yorgunluk, bıkkınlık hissetmedim. Yani zorlandığımız zamanlar olmadı mı oldu haliyle. Mucur'da müdürlüğe baktığım yıl 6 ay okulun hem müdürlüğünü hem muavinliğini hem memurluğunu yaptım. Memurum yoktu. Personelin maaşını, ücretini de kendim yapıyordum. Şimdiki gibi bilgisayar ortamı da yoktu. Eski o kollu facit makineler vardı, hesap makineleri. Onunla maaş yapardım, bordro yapardım. Hepsi bir arada olunca haliyle yordu. Mesela yorulduğumuz zamanlar oldu ama pişmanlık duymadık hiçbir zaman. Kars'ta dedim ya, göreve başladım 6 Aralık'ta. 1,5 ay sonra sömestr tatiline gelirken bölüm şefliğini devralmak zorunda kaldım. Yani bölümün sorumluluğunu devraldık. Benden önceki arkadaş askere gidecekti. Haliyle devraldığım günde sömestr tatili için memlekete Nevşehir'e geldik. Tatil dönüşü okulda sabah göreve başladık. Öğrencilere hepsine işlerini dağıttım. İşini verdiğim öğrenciyi ambara gönderdik. Çocukların birçoğu işte malzemenin olmadığından, işi yapacak malzemenin depoda olmadığından öyle bir sıkıntı yaşadım. O sıkıntının üzerine 6 yılın sonunda dönüp gelirken 2 depo dolusu malzeme bırakıp geldim. Yani o malzeme sıkıntısını ilk gün öyle bir yaşamışlığımız oldu.
Bizde her çeşit malzeme var. Yani profilinden demirine, lama demirine, kare demirine, sacına her çeşit malzeme olması lazım elimizde. Sıkıntısını çektik. Döner sermaye işi dışarıya, yani eğitim öğretimin yanında bir de işte dışarıya iş yapardık. Piyasaya olsun, milli eğitime olsun. Döner sermayeden iş yapardık. Öyle olunca da malzemeyi haliyle çok çalıştığın zaman çok arttırıyorsun. Dönüp gelirken dediğim gibi iki depo dolusu malzeme bıraktım geldim. Şimdi branş öğretmenlerimiz, örneğin bir matematik öğretmeni matematik dersi verir. Ama biz de meslek öğretmenleri her çeşit dersi vermek zorundayız. Resminden, makinasından, malzemesinden, yani 10-15 çeşit dersi vermek. Bu sene mesela diyelim ki 5 çeşit ders verdin. Seneye başka bir 5 çeşit ders vermek zorunda kalabilirsin. Çeşit çok. Mesela şu anda ben 5 değişik derse giriyorum bu okulda. Elektrik bilgisi işte, metal teknolojisi, ileri ark kaynak teknikleri, metal yüzey muayene gibi bu sene 5 çeşit. Seneye bir başka çeşit, 5 çeşit derse de girebilirim. Yani branş öğretmenler gibi hayatı boyunca sadece tarih, sadece din kültürü değil bizdeki. Bunun yanında bir de tabii atölye eğitimi var. Pratik eğitim. Atölyede bizzat uygulama yapıyoruz, yaptırıyoruz. Mesleki eğitim merkezine örgün eğitime devam etmeyen öğrenciler, ortaokulu bitiren öğrenciler bir iş yeri bularak mesleğini seçer ve okulumuza kaydını yapar. Kaydı yaptıran öğrenci haftanın 5 günü işletmesine gider. Haftanın bir günü de bizim okulumuza gelerek eğitimini alır. Pazar günü tatil, resmi tatil olur. Yani cumartesi de işe giderler. Yine bu öğrencilerimiz iş yerinden her sene asgari ücretin değişimine göre %30'undan az olmamak üzere, mesela şu anda 2560 lira lise 1, 2, 3 öğrencisi, 4260 lira da lise 4. sınıf öğrencilerine iş yeri ücret ödemek zorunda en az. Fazlasını ödeyebilir. Yine bu öğrencilerimizin iş kazası ve meslek hastalığı sigortası da okulumuz tarafından yapılmaktadır. İş yerlerine de devlet öğrencilere verdiği o asgari vermesi gereken miktarı devlet tekrar iş yerlerine yardım olarak, teşvik olarak öder. Bu ücretli uygulama aşağı yukarı 4-5 yıldır var. O eskiden beri vardı ama bu bakanlığın, devletin iş yerlerine teşvik olarak tekrar geri dönüş ödemesi 4-5 yıldır var. Öbür uygulama eskiden beri var. Yani aşağı yukarı 83'ten beri aynı uygulama var. Buluyorum şöyle, şimdi piyasada teknik eleman, ara eleman açığımız var. Mesleki eğitiminde yıllar içerisinde biraz ihmal edildiğini düşünüyorum. Dolayısıyla birçok konuda sanayi, esnafımızı gezdiğimiz zaman teknik ara eleman bulamadıklarından dert yanıyorlar. Teknik ara elemanın rahat bulunması için biraz teşvik edilmesi, özendirilmesi gerektiğine inanıyorum. Mesela ben yıllardır Endüstri Meslek Lisesi'nde idarecilik, öğretmenlik yaptım. Karşılaştığım birçok öğrenci bakıyorum mesleğini yapmıyor. Ülkemiz açısından bu da büyük bir kayıp. Yani teknik eğitim diğer normal eğitime göre pahalı bir eğitim. Pahalı bir eğitim veriyoruz. Öğrenci mezun olduktan sonra mesleğini yapmayıp başka mesleğe yöneldiği zaman verilen bu eğitim, edilen masraf Boşa gidiyor. Uygulamalı olmasından dolayı makineler çalışıyor, malzeme kullanılıyor. Sadece bir sınıf olayı değil. Biz de endüstri mesleğe de gitmişsinizdir. Tüm atölyelerde sabahtan akşama makineler çalışıyor, malzeme harcanıyor. O yüzden pahalı bir eğitim. Ama öğrenci mezun olduktan sonra mesleğini yapmadığı zaman verilen bu eğitim, edilen masraf boşa gidiyor. Bunda biraz da sanayicimizin de kabahati var bence. Tamam, ara eleman bulamadıklarından şikayet ediyorlar ama ara elemana yeterince para vermedikleri için aynı ücrete ya da daha fazlasına öğrenci başka iş kollarında iş bulduğu için ağır işe gitmiyor. Yani biraz da sanayicimizin elini taşın altına koyup yani aşağıda mağazada çalışan vatandaşın aldığı paradan fazla vermesi lazım ki eleman bulabilsinler. Öğretmenliğe başladığım yıllarda öğretmenin belli bir toplum içerisinde değeri, konumu vardı. Ama yıllar içinde bu maalesef biraz eksildi. Neden öyle oldu? Eskiden bilgi kaynağı öğretmendi. Daha sonra haliyle medyanın, bilgiye ulaşım araçlarının gelişmesi bu işte bir faktör. Dolayısıyla toplum içinde öğretmen eskisi kadar itibar görmüyor bence. İlk başladığım gündeki heyecanım neyse aynı heyecanla devam ediyorum. Öğretmenlerin bu işte ben kabahatinin olduğunu zannetmiyorum. Ama dediğim gibi biraz da bilgi kaynaklarına ulaşmanın kolaylığı da etkiledi. Toplum olarak misal okuma yazma olayını da biraz terk ettik. Yani yazın görüyoruz sahilde bakıyorsun yabancılar güneşlenirken bile kitap okuyor. Ya da Nevşehir'den Ürgüp'e giderken bile otobüste bakıyorsun kitap okuyor. Bakıyorsun yabancı. Ama biz de toplum olarak maalesef kitap okuma alışkanlığımız televizyonlar yaygınlaştıktan sonra kalmadı. Kars'ta öğretmenken bir öğrencim vardı. Öksüzdü çocuk. Buna çok yardımcı oldum. Öğrenim hayatında da yanımda sürekli yetiştirdim. Atölyede sürekli döner sermaye işlerinde falan çalıştırırdım. Öğrencimiz mezun olduktan sonra İstanbul'a gider. Mesleğiyle ilgili bir işe girer. İş yerinde başarılı olur ve iş yerinin sorumlusu olur. Ben 88 yılında Kars'tan ayrıldıktan sonra Mucur'a tayinim çıkmıştı. Öğrenci bir yaz tatilinde Kars'ta izine geldiğinde okula uğrar, beni sorar ve Mucur'a tayin olduğumu öğrenince okulun telefonunu bulur ve bir baktım bir gün bana telefon geldi. Arayan öğrencim bana teşekkür ediyor işte. İş yerinden sorumlu olmasından dolayı benim sayemde oralara geldiğinden falan. Bu beni çok mutlu etti. Yani dedim ya, öğretmenliğin en güzel yanlarından biri de bu geri dönüşler. Bu çok memnun etti beni. Yani siz değil de Mucur'da yine sevdiğim bir öğrenci mezun olduktan sonra çocuk uzman çavuş oldu. Mezun olduktan 2 sene sonra işte Mucur'a yaz tatiline geldiğinde çocuk trafik kazasında rahmetli oldu. Bu beni çok üzmüştü. Sevdiğim de bir öğrenciydi. Bu beni çok etkiledi. Bir de ben öğrencilerimi takip ederdim yani mezun ettikten sonra takip ederdim. Telefonlarını, adreslerini, yani mezun etmekle iş bitmiyor, takip ederdim. Hala da takip ettiğim öğrencilerim var. Kendi çocuklarınıza verdiğiniz zamandan daha fazlasını öğrenciler için harcıyorsunuz çünkü. Var, 3 çocuğum var. Haliyle kıskandıkları zamanlar oldu. Benim çocuklarım da ikisi öğretmen. Baba mesleğini seçti. Bir tanesi işletme mezunu. Yani dedim ya, çocuklara verdiğim zamandan daha fazlasını okula, öğrencilerimize verdiğimiz için ailem tarafından, çocuklar tarafından zaman zaman eleştirildiğim De oldu. Her geçen gün teknoloji değişiyor, teknik gelişiyor. Dolayısıyla imkanlar da değişiyor. Eğitimde teknoloji bakımından çok yol aldık. Çok güzel bir şey. Düşünenden, yapandan, emeğe geçenden, özellikle de sizin emeğinize sağlık. Güzel olmuş. Bence değiştirir biraz. Olumlu yönde değiştirir diye düşünüyorum. Yani velilerimize eğitim öğretim evde başlar yani. Anne baba eğer ilgiliyse o çocuğun eğitim öğretimi veya hayattaki başarısı farklı oluyor, ilgisizse olumsuz yönde başka oluyor. Şimdi depremden sonra soba ihtiyacı hasıl oldu. Meslek eğitim merkezi olarak biz hazır soba temini ve 150 soba gönderdik deprem bölgesine. Yine aynı gün Endüstri Meslek Lisesi Müdürü Mehmet Bey beni aradı. İşte soba yapımına yardımcı olur muyum diye metal işleri öğretmeni olarak. Hiç düşünmeden tereddütsüz gittik, orada 4-5 gün gece 11-12'lere kadar soba üretimi yaptık. Daha sonra yine soba bacası şapkası ihtiyacı hasıl olmuş. 4-5 gün yine soba bacası imalatı yaptık. Bu arada Nevşehir ilini Urfa iliyle eşleştirmişler. Oradaki okulların onarım gerektiren yerlerini yapmamız için buradan 5 kişilik bir ekip olarak biz Urfa'ya gittik. 7-8 gün orada okulları dolaştık. Yapabileceklerimizi yaptık. Yardımcı olmaya çalıştık. Daha sonra da yine dönüşte konteyner okul ihtiyacı hasıl olmuş. Yine aynı şekilde arkadaşlar aradı. Hemen tereddütsüz gittik. 5-6 gün konteyner okul yapımının imalatında bizzat çalıştık. Yine mesai mefhumu gözetmeksizin gece 10-11'lere kadar ve süresinde yaptık, bitirdik. Bunun en güzel geri dönüşünü de haberlerde de izledik.
Orhanlı, Antep'i kentimiz bulunduğumuz bu noktada Nevşehir Valiliği ve Nevşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından Nevşehir İlkokulu oluşturuldu.
Gönderdiğimiz okullarda oradaki öğrencilerimiz eğitim öğretime başlamışlar. Bunun keyfi parayla anlatılacak bir olay değil. Şimdi vatan, memleket sevgisi diyelim.
Bizler de şu
Yani orada insanlarımız o acıları yaşarken ben evde oturamazdım. Yani belki fiziken yaşlı olabiliriz ama gönlümüz genç. Hep gençlerle uğraştığımız için okullarda ruhumuz genç diyelim. Memleket meselesi olduğu zaman hiçbir şey düşünmeden askere deseler şimdi askere de koşa koşa gideriz. Elimizden ne geliyorsa yaparız. Sayın Valimize ve Milli Eğitim Müdürümüze böyle bir projeye destek verdikleri için, böyle projenin yürürlüğe girmesinden dolayı, emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum.
Nevşehir İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz bünyesinde çok güzel çalışmalara imza attık. Yıkıntıların arasından bu ülke, bu il nasıl tekrar inşa edilir onu bizlere kanıtladılar.
Nevşehir'imize teşekkür ediyoruz.
İyi ki varsınız. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ve var gücüyle bize destek olan Nevşehir Valiliğine ve Milli Eğitim Müdürlüğü'ne sonsuz teşekkürler ederim.
Hepsine, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz.